altı yüz elli lira elektrik paramız geldi. dokuz yüz küsür doğalgazımız geldi. Doğalgazımız.
Peki geçen aya, geçen aylara daha doğrusu oranla yüksek mi geldi?
E, tabii ki çok yüksek geldi. Çok yüksek.
Ödeyebiliyor musunuz? Zorlanıyor musunuz?
Şimdi bizim e, işte on yıldır biriktiğimiz bir birikimimiz vardı. Artık onları kullanıyoruz. Onlardan kesiliyor, ödüyoruz. Başka türlü ödeme şansımız yok. Şimdi zaten yerimizi görüyorsunuz. Beş katlı bir binanın altındayız. Dükkan da burası. Biz bu mahallede ancak burayı bulabildik cemevi olarak açtık. E, ticarethane zaten dükkan. Tapuda da dükkan gözüküyor burası. Ticarethane üzerinden her şeyimiz, biz stopaj vergisi bile veriyoruz bir ticarethane gibi, yani bir alışveriş yapıyormuşuz gibi. Biz üye aidatımızın dışında ve gönüllü bağışların dışında burada hiçbir gelirimiz yok. Hiçbir gelirimiz. Biz bu bir buçuk iki yıla yakındır da pandemiden dolayı da tüm kurallara uyduk. Kapalı kaldık bir yıla yakın. O zaman dahi hem vergimizi hem kiramızı hem elektrik su paramızı verdik, doğalgazımızı parasını vermek zorundayız. Çünkü şahısın yeri, mülkiyet şahısın. Biz bir ay kirasını vermediğimiz zaman direkt bizi çıkartır yani. Çıkartır. Bu konuda çok sıkıntımız var. Bilhassa bugünlerde çok sıkıntımız var. Üyelerimiz gelemiyor. Aylık beş lira aidatlarımız, onu dahi veremiyor. İnsanlar biz de kapılarına gidip ya da telefon edip isteyemiyoruz. Haliyle insanlar ekonomik bunalımda. Bunalımda. Biz de onları normal karşılıyoruz. Ne zaman aklına düşerse, ne zaman eline geçerse getirir hesabı yapıyoruz. Canı gönülden, canı gönülden o canlarımızın, o başkanlarımızın hepsini de yürekten kutluyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onlarla beraber hareket ediyormuşuz gibi biz de şu anda buradayız ama gönlümüz onlarla. Gönlümüz onlarla. E, tabii ki çok isteriz yani. En azından su, elektrik, doğalgazımızı devlet karşılasa, camiler gibi, sinagog, havralar gibi. Bakın sol tarafımızda bakın Hazreti Ali Camii var. otuz metre mesafedeyiz. otuz metre. Bunlara devletimizin gücü yetiyor. Her üç yüz metrede bir camimiz var. Tüm ümmeti Müslümanlar beş vakit ezanı Muhammediye okunduğunda gidip namazlarını kılıp ibadetlerini yapıp gidiyorlar. Biz de burada Allah Muhammed Ali ibadeti yapıyoruz. İbadet yapıyoruz. Bizim de bir inanç şeklimiz var. Biz oraya sümme aşağı karşı değiliz camiye. Karşı değiliz. Ama bize de kimse karşı çıkmasın. Ben inancımı yaşayayım. Ben inancımı yaşayayım. O. Biz de kendi inancımızı yaşıyoruz. Bir AİHM kararları var biliyorsunuz. Bunu dünya da biliyor. Sadece Türkiye değil.
Biz bu elektrik, doğalgaz, su faturaları için gittiğimizde kurumlara bize diyorlar ki meclise gidin de anayasaya yazdırın. Anayasaya. Bizi meclis dikkate alır mı almayacağını onlar da biliyorlar. E bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın iki dudağının arasındadır. Bu AİHM kararlarını imzalasa kanun hükmünde kararnameyle hiç bu toplumun bir sıkıntısı kalmayacak. Biz onlardan, ben bir seyit evladıyım. Dede çocuğuyum, dedeyim. Bana devlet maaş vermesin. Bana da vermesin, bu dedelerin hiçbirisine vermesin. Ama bizim bu ihtiyaçlarımızı karşılasınlar, başka bir şey istemiyoruz biz. İstemiyoruz. Biz kendi yağımızla kavruluyoruz. Yönetimimiz, denetleme disiplin otuz kişiden oluşuyoruz. Genellemiz otuz kişinin yirmi beş kişisi emekli, emekli. Biz de bu ülkeye vergi veriyoruz. Biz maaş istemiyoruz. Hiçbir kimsenin de burada zaten bir kuruş menfaati yok. Kimseye zaten beş kuruş verecek durumumuz yok çünkü. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Yaparsa da Cumhurbaşkanımız onu yapar. Yapmazsa da yapmasın, canı sağ olsun. Ne yapalım, öyle diyoruz yani.